Değerli enerji işçileri, değerli basın emekçileri, bugün buraya desteğe gelen tüm sınıf kardeşlerimiz. Bugün burada Doğanlar Holding'e bağlı, Biotrend Enerji'ye bağlı, yüzde yüz iştiraki olan İzmir Doğu Star Elektrik'teki enerji işçilerinin yaşadıklarını anlatmaya geldik. Bergama'da, İzmir'in çöpünde enerji üreten enerji işçileri açlık sınırının altında ücretlerle çalışmaya zorlanmakta. Buna karşı bir araya gelip tercihlerini DİSK Enerji-Sen Sendikası'ndan yana kullanıp sendikalı olan Bergamalı enerji işçileri toplu sözleşme için sendikamızla birlikte bir olarak yüzde elli bir çoğunluğu sağlayarak Enerji-Sen'i yetkili sendika haline getirmişlerdir. Bunu hazmedemeyen işveren uydurma gerekçelerle enerji işçilerinin sendikalı olma, toplu sözleşmeyle enerji işçilerinin insanca yaşayabileceği ücretleri alma haklarını engellemek için uydurma gerekçelerle yetkimize itiraz etmiş, enerji işçilerini mağdur etmiştir. Ama biliyoruz ki aynı işveren Hak İş'e bağlı başka bir enerji iş kolundaki sendikayla toplu iş sözleşmeleri görüşmeleri yürütmektedir. Bugün bunu teşhir etmek için Bergama'daki enerji işçilerinin selamını buraya getirmek, haklı taleplerini burada asıl işverenin olduğu Doğanlar Holding'in önünde bir kez daha dile getirmek ve işvereni masaya çağırmak için burada buluştuk. O çöpün içerisinde her gün bu ülkeye, bu insanlara, bu memlekete elektrik üreten enerji işçileri neden yoksullukla baş başa bırakılıyor? Neden kentleri temizleyen, kentlerin çöpünden enerji üreten enerji işçileri neden İ S G kurallarına uyulmadan kollarını kaybederek hayatlarını, sağlıklarını kaybetmek zorunda bırakılıyor? Neden insanca yaşayıp, insani koşullarda çalışıp hak ettikleri ücretleri almaları engelleniyor? Bugün burada, bunun için buradayız ve biliyoruz ki enerji işçilerinin birliği Bergama'daki enerji işçilerinin sendikalarıyla beraber yapacakları mücadele bunun yolunu açmıştır. Bundan sonra Bergama'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. En iyi biçimde enerji işçileri hak ettikleri biçimde insanca yaşayacakları, insanca çalışacakları ücretlerle hayatlarını devam ettireceklerdir. Bunu da kendi tercihleri olan DİSK Enerji-Sen Sendikası ile yapacaklardır. İşverenin işaret ettiği sarı sendikayla değil. Kahrolsun sarı sendikacılık!